Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir doğal krem yapacağız inşallah beraber. Bunun için bal mumumuz var. Çok güzel, ev yapımı harika bir krem olacak. Arkadaşlar bal mumumuzu aktarlardan alabilirsiniz. Şimdi bunu rendeyle rendeliyoruz arkadaşlar. Şöyle büyük tarafıyla rendeledim. Ben az miktarda yapacağım. Sizler tabii ki çoğaltabilirsiniz. Şimdi kendi yaptığım şöyle çörek otu yağım var. 1, 2, 3 kaşık bundan koyuyorum. 2 kaşık da normal yine sızma zeytinyağı koyacağım. Arkadaşlar bunu benmari usulü eriteceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle eridi. Şimdi elimde gül yağı var. İçine 20 damla kadar damlattım. Şöyle birkaç damla da gül suyu damlatıyorum. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle küçük bir kavanoza döküyorsunuz. Daha küçük kavanozunuz varsa ona dökebilirsiniz. Ve koyulanmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir krem oldu. Şöyle sürelim. Hem doğal çörek otu yağı var içinde. Normal zeytinyağı var. Arkadaşlar harika nemlendiriyor. Sizlere de tavsiye ederim. Doğal harika bir krem arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.